Cümleten merhaba arkadaşlar, ben Deniz Jekiyim. Sizlerle birlikte 7 Days to Die'da 3. bölüme yeni bir maceraya başlıyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. DELICESINE ZOR'da buraya çıktım. Neden çıktım, niye çıktım? Çünkü AFK olmam gerekiyordu. <laughs> Şeyi bekledim, gündüzü bekledim. Gündüzü de işte biliyorsunuz DELICESINE ZOR'da oynadığımız için bir zarar gelmemesi için karaktere buraya çıktım. Duyduğunuz üzere dükkanda açıldı. Sanırım şu kayıt mevzusunu hallettim arkadaşlar. Sonunda istediğimi başarabildim. İşte orta performans, orta kayıt hızı ve güzel bir şekilde montajlayacak bir seviyeye getirmiş oldum. Evet, bir önceki bölümde bayağı bir takılma sıkıntısı falan çekmiştim. Sonunda onu atlattığım gibi artık bu konuda sıkıntı çekmeyeceğiz. Bizim karakterin karnı da acıkmış da. Yiyebilecek ne var? Birazcık et var da. Şunları... Izgaramız yok bizim değil mi ya? Şey yapabiliyoruz ama haşlanmış et yapabiliyoruz ama yapalım mı bilmiyorum. Hadi yapalım. Bu arada bir tane yetenek puanım var. Tamam mı? Cirit ustasını 4'e kadar çıkarttık. Tabii ki de muhtemelen 5 yapmayacağım. 10. seviye algı istiyor. Şöyle bir şey öğrendim. Mızraklar iyi hoş güzeller. Alfa 21 gün ve gün yaklaşıyor. Alfa 21'de mızrakların hasarı daha da arttırılacakmış. Yani mızraklar şu an optimize edilmiş silahlar değil, bir tık zayıf kalıyor. O yüzden aslında mızrakları kullanmak doğru bir seçim değil. Alfa 21'de daha çok kullanışlı olacak. Tabii biz artık girdik bir yola. Yakın dövüşte mızraktan devam. Ama bu haberiniz olsun. Şimdi bir beceri puanını nereye verebilirim? Şurada gelişmiş mühendisliğe verdik değil mi? Evet. Zekayı arttırıp meraklı tamirciyi açabilirim. Bu bir seçenek. Ayrıca hurda işlerini de açıp, evet, hurda işlerini açayım önce. Kendi şeyimizi yapalım. Neydi bu? İngiliz anahtarımızı yapalım. Onun dışında demirci ocağı yapmak istersek artık koyalım. Ne? Küçük taş, kirli toprak, deri bant, kısa demir boru. Taşımız var. Toprağımız yok. Kısa demir boru var. Yapıştırıcı bant da var. Deri var mı? Deri de var. Sadece toprak lazım o zaman. Kirli toprak burada. Taş burada. Bu burada. Bunları da aldık. Deri. Yapıştırıcı mıydı? Bant mıydı? Bant istiyor. Bant. Bant kolay. Bant hatta favorilerdeymiş. Demirci ocağı. Ve üret. Tamam, demirci ocağımızı da üretmiş olalım en azından.
Demir konusunda rahat olalım. Demir malzemelere de geçebiliriz bu şekilde. Bu arada mızrak yapabiliyoruz değil mi? Demir mızrak. Vallahi demir mızrak yapmak için hiçbir şey engel değil. Şu an bütün malzemeler elimizde var. Hatta olmadı. Biz birazdan demir mızrağa geçelim. Yemekler de pişmek üzere. Şu aşağıyı göstereyim size. Aşağıda yine bir şey yok. Böyle elimde kazma oldukça, geceleri geçirmek istedikçe yapıyorum bir şeyler. Ama çok uzun sürüyor. Bunu böyle yerleştirelim. İçerisine kömür vardı lan. Kömür 340 tane. Koy baba. Kirli toprak. Bir saniye, kafam karıştı. Biz demir eriteceğiz değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi bizde dursun. Geri kalanı at. Geri kalanı eritiriz. Arkadaşlar ben önceki oyunlarımda haşlanmış et tüketiyordum. Yanında hani bir tane su istediği için bir tane su normalde 20 su ihtiyacı tüketiyor. Haşlanmış etle birlikte yaptığımız zaman 10 yiyecek 10 su. Yani su yerine de geçiyor ama suyu 20 yapacağını 10 yapıyor. Şimdi ben kızarmış et yaparım, suyu da ayrı içerim diye düşünüyordum önceden. Ama şunu fark ettim. Haşlanmış et deli gibi sağlık veriyor ya. Sağlık eşyası gibi çok sağlam sağlık veriyor. Oyunun başlarında gerçekten kullanılabilir bir şey. O yüzden haşlanmış et devam. Hatta birazcık da haşlanmış et yapayım ben. Evet, her şeyimiz hazır. Şimdi şu taş mızrağı görüyorsunuz. 5. seviye. 14 yakın dövüş, 43.7 güçlü hasarı var. Buna bakıyoruz arkadaşlar. 19'a 54. Blok hasarı fazla değil. Dayanıklılık maliyeti bir tık fazla. Sağlamlığı sağlam. Kolay kolay onarıma ihtiyacı yok. Hadi bir test edelim. Gel bakalım. Gel. Kafana yedin. Güzel. Güzel. İş görüyor. Yani biz hop tabii ki de dışarı atmamamız lazım. Bir saniye, bir saniye canım benim. Dayanıklılığı da öldürüyor <laughs> tabii güçlü şeyde, atışta. Bir saniye ya. Lan bir dur. Tamam. Kafaya çalışırsak şu kapağı da koyarsam saldırılarda iş görür. En azından taş mızraktan daha iyi. Tavuk. Demir oka da geçtik. Şuradan hop tavuğu aldık. Şimdi bana et ver güzelim.
Lan! Lan köpek gelmiş. Naneyi yemedik mi şimdi? İnşallah tavuğa sataşır. Hala benim peşimde. Öldüm. Öldüm. Muhtemelen öldüm. Birazdan dayanıklılığım tükenecek. Gelme, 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 gelme. Mega crash, mega crash. Koş, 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 koş. <laughs> Hayır, ölmemem lazım. Ya. Hala peşimde mi o? Sanırım izimizi kaybettirdik. Odun ver. Seri odun ver. Ver hadi. Tahta, tahta. Çerçeve iş görmez. Tahta. 7 tane üret. Şunu bir at. Şu gelsin. Tamam. Burada da kapak ver. Oo. Bu Mega Crush'ın faydalarını gördük şimdi ya. Bandaj var mı yanımda? O da yok. Çok güzel. Allah kerim. Ver şunları. Kapıyı örteyim de ben. Kıyafet, bandana benimkinden daha kötü. Boyayı alırım. Şunlar burada. Kimse var mı? Şuradalar. Geliyor. En zor oyun zorluğunda oynadığımızı unutuyorum bazen. Odun mu yok? Bak yine aynı şeyleri yapıyor. Ulan seni hani düzeltmiştik? Neyse. Daha büyük problemler olmaz umarım. Aşağı inmemiz lazım. Hop. Zombi var. Bizi duymasın. Çanta. Bandaj. Aa, sürüngenmiş. Tamam, sürüngen pek problem çıkartmıyor. Gel canım benim. Şöyle yakın temas kurmadan işini bitirelim. Komşu komşu. Çerçöp. Şöyle işe yarar bir şeyler anca herhalde bölümün sonunda çıkar. Yani bu evin sonunda. Kutumuzda. Burada. Şu an tek isteğim köpeğin çıkmaması. Bir şekilde zombilerle anlaşabiliriz. Görebilen var mı?
Tam şurada. Sessizce kafasına fırlatsam yemedi. Peki ok atsam kafasına. Uyandı. Çok kötü. Kaç. Diğerini de uyandıracak muhtemelen. Öl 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 öl. Reload, reload. Ölmedi. Ah! Daha büyük sorun istemiyorum. Köşeye sıkıştık. Hayır, ölemem. Bu aşk böyle bitemez. Tamam. Şimdilik kurtulduk. Dışarıdan taciz edenler var tabi. Ye şunu, can toparlayalım. Sağlık kiti neredeydi? Şunu at. Bandaj neredeydi? Kullandık mı diğerinde? Arkadaşlar <laughs> bugün öleceğiz gibi ya. Bugün bir öleceğiz gibi. Aloe vera. Herhangi bir ilk yardım bandajı yapamıyorum şu anlık. Kullan, bas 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 bas. Kaç veriyor? 5. Hiç yoktan iyidir. Güzel bir kıyafet var mı? Bandana. Bandana da bandana. Ne bandanaymış ya. Evet. Kırdı. Kırıyorlar. Gelebilirler. Şu an kapıda. Sesi duyuyorsunuz. Ben şunu koyayım da. Ne olur ne olmaz. Sandalyeleri ver. Odun lazım. Tamam. Bu onu birazcık tutar. Biz loot yapana kadar en azından. Bunu benim başıma bela olmadan öldürsem mi? Gel. Derdin neymiş bir konuşalım. Bak demir de geldi. Hop. Gel. Bir de koştura koştura geliyor. Terbiyesiz. Mızrağı yedin. Oğlum bayağı karanlık ya. Önümüzde biri açık biri kapalı, iki kapı. Arkadan da pis pis ışık vuruyor arkadaş. Şurada. Değil mi? Evet. Kesinlikle doğru düşünüyorum. Kafadan şöyle yersen en azından canının büyük bir kısmı gitmiştir. Öl, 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 öl. Güzel, güzel.
Buraya baktığımızda kilitli. Uyan. Kim varsan. Lafa bak. Kim varsan. Kimse yok. Tuvalet. Pis su mu vereceksin? Kağıt verdi. Tuvalet kağıdı o da. Sonra dönüp dolaşıp biz bu kağıdı balyoz. At gitsin ya. Bu kağıdı biz şey için kullanıyoruz. <laughs> Pompalı mermisi yapmak için. Tuvalet kağıdından. Bu ne? Bakım. Uzun süre kullanabilmek için sopalar %20 daha geç yıpranır. Tamam, iyi hoşsun. Ama sopa kullanmıyoruz. Aklımda benim var ya çok deli seri fikirleri var. 7 Days'ten ilgili. En azından Alpha 21 gelene kadar güzel bir sweet bulduk. Üzerimizden soğuk direnci daha iyi. Tişörtten daha iyi. Tamam. Bunu da aldık. Şu boyaları hurdaya çıkar. Yukarıda kimse var mı? Olmaz olur mu? Tabii ben önceki şu çimentoları almadan lan havada kalıyor. 19 dolar. Kaç lira yapıyor? Yaklaşık 350 falan. Hala kurşun çıkıyor. Bunları hurdaya çıkar. Tabii eritmeyi beklemeyeceğim. Üzerimde ağırlık yapmasından iyidir. Kır. Burada kim var? Uf! Kapıyı kır. Şimdi cancağızım. Hayır böyle değil. Bir saniye. Bir saniye ya. Kapak. Demir kapak mı? Yapsana bir. Bekle. Yeni bir şey gördüm. Ben bunu dövme demirle yapılıyor zannediyordum. Normal. Burada demirle de yapıyorum. Bunun önü arkası nere? Muhtemelen böyle. Hay Allah, yanlış koydum. Şöyle yapacağız o zaman. Tamam. Çok pimpirikli davrandım farkındayım ama bu deneme için gerekli. Tamam. Bakma bakma, kalk. Güzel. Dahası gelecek. Hatta 2-3 tane gelecek şimdi. Spamlı olmadınız. Şurada biri var. Yemedi. Kaldır. Seni eski dostum taş mızrakla tanıştırayım. Oğlum ne vurdu ya? 39 canım kaldı. Pislik ya. Kalk. Kalk, sosyal mesafeyi koruyarak konuşabiliriz. 2 beceri puanım var. Bir tane daha gelecek muhtemelen. Ayo, bitti mi? Tamam. Savage Country, kapalı nakliye sandığı. Ne veriyorsun bize? 3. seviye boru job. Aldım.
Bu ne? Rekok veriyor. 7. Kanlay gecesinde kullanırız. Mermi verdi. Bu arada biz kaçıncı gündeyiz? 4. gündeyiz. Ve dandik tabancamızın dışında bir şey yok. 6. seviye keçeli çizme ve kayış modu. Yani şu anki ayağımdakinden çok çok daha iyi. Ufak tefek zırhlar işte. Bu kayış modunda buraya ekleyebiliriz. Peki. Hadi gidelim. Bakalım tüccar ne verecek bize. Oo, şu koşanlara bak. Oo, bizi dışarıdan... Lan ne çok bekleyen varmış. Bunlar bizi fark etmiyor değil mi? Ben sizinle muhatap olmadan evime dönerim. Yeni bir şey öğrendim. Envanter açılırsa. Şurada bizim şeyimiz var ya. Su şişemiz var ya. Biz bunu buradan doldurabiliyormuşuz. Doğru mu? Yanlış. Ve hatta en azından bundan değil. Bu modla gelen bir şey herhalde. Bir tane YouTuber'dan izlemiştim de. Vanilya'da olmuyormuş. Tamam. Güzel bir bilgisayarım olunca modlu da seri çekeceğim. Evet.
The apocalypse isn't so well earned, traveler.
Tüccar Bob. Bakalım bize ne vereceksin hacım. Pompalı tüfek 60 tane, 9, 100 tane de 9 milimetre.
Well earned.
Bunlar güzel. Pompalı tüfek hani daha efektif ama 9 milimetre de elzem olabilir. Bilemedim. 9 milimetre ver. Şu an silaha sahip olduğum için garantici oynamam daha mantıklı. Hiç iş var mı? En yakın olan getirme. Tamam.
I really admire. God bless you and good luck.
Ben bir üzerimi başımı temizleyeyim. Gece göreve çıkarız. Evet, sağ sol toparladım. Şimdi neredeyse gece olmak üzere. Taş var mı? Şu baltayı hemen bir onarmam lazım. Aşağı taşıdım bu arada meşaleyi. O yüzden önümüzü göremiyoruz. Ulan bir meşale yapmak çok mu zor? Bir tane meşale yapacaksın altı üstü. Hocam ağrı kesici içeceğim. Canımızı toparlayacağız. Tamam. Güzel. Şimdi ikinci görevimize gidelim. Bunu da gece yapalım. Bakalım ne durumda olacağız. Aha, domuzcuk. 5. 5 tane kafadan vuruşa öldürüyor domuzu. Yine fazla ya. Yine kullanışsız arkadaşlar. Aslında hiç yalan söyleme gerek yok. Mızrak bayağı bir kullanışsız. Ama kullanacağım lan. Görev yerimize geldik. Burada ne var? 20. Bir daha hile yapalım şöyle. Burada ne var? 29. Tamam. Bedavadan demir. Şurada bir arkadaş var. Yatıyor, uzanıyor, görüyorsunuz. Şunun kellesine bir müdahale yapmış olalım. Hop. Oha, koşturuyor.
Abo bir de şimdi gece ya. Bunlar son gaz koşturacak. Su ver. Su verdi vallahi. Gelenler var. Ablacım. Canım benim. Ama böyle açık mesafede olmuyor ki. Açık alanda olmaz. Bizim... Ah! Birisi gitti. Bütün zombileri de peşimize çağırdık. Çok güzel. İşimiz yokmuş gibi. Geliyor bak, sesini duyuyorum. Geliyor. Gel. Gel gel gel. Bu bizi gerçekten dayanıklılık konusunda şeye sokacak. Çok büyük krize sokacak. Kriz de denilmez de probleme. Tamam. Ah, şimdilik bir şekilde öyle ya da böyle ayaktayız. Daha ölmedik. Şurayı ver. Susuzluk da etkiliyor. Şu suları bitir ya. Avokado suyu. Neydi la bunun ismi, avokado? Ne? Avize ağacı suyu. Çöpleri kıralım. Güzel. Normal sular. İşe yarar. Kullanılır. Tamam. Buralarda bir şey yok. İç tarafa geçeceğiz şimdi. Oğlum okçu olacaktım. Kafadan tek tek. En rahatı. Bak orada. Tipe bak. Tek yemeyecek. Yapacak da bir şey yok. Birileri daha var. İki kişiler. Benim demirim varsa demir kapak serisinden alabilir miyim? Sanırım yetişmeyecek. Ve nane yedik. Gelin dışarı. Dışarı dışarı çabuk. Şu diğerinin canı az. Mavi olanın. Kafasına ok yedi çünkü. Gel. Şimdi sıra sende. Vurma vurma. Öl. Heh. Şuna bak ya. Karakter nefes nefese kalıyor. Yok kırık camı at ya, istemiyorum. Neyse kapak lazım olur. Burada ne var? Taş. Odun. Tamam. Odun iş görür. Kapak yapmak için. Yemek memek sebze çıktı. Tamam.
Hurda, hurda, geri kalanı al. Hatta bunu da hurdaya çıkar. Yemek, içecek. Oo, güzel yemek. Ben bunu yerim kardeş. Ben bunu yerim. Krizantemat. Şu bandajı da artık acil olur diye tutuyordum da gerek kalmayacak gibi. Çürük et. İnsan bari kömür verir. Buraya kapı açıldı. İyi güzel ama bizim yukarıda işimiz yok mu? Evet, yukarıda işimiz var. Buraya sonra geliriz. Şimdi yukarı çıkmamız lazım. Gel, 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 gel. Güzel. Ha, ha. Şimdi avım oldunuz. Böyle yapıyorum. Tamam. Bu olduğu gibi iş görüyor. Lan nasıl kırıyorsunuz onu? 3 zombi. Teki arada tek atıyorum ha. Güzel. Düz vuruşta. Bak bak bak. Oradan çıkmaya çalışıyor bir de terbiyesiz. Gel. Lan. Yakışıyor mu lan aradan vurmak? Ha ha ha. Easy. Kolaydı. 10 tane ok. Burada. Bandaj. Şunu hurdaya çıkar, bunu al yanına. Acil olmadıkça kullanmayacağım. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Bu giy şimdilik. Bunu çıkar. Şu tabancama ekleyebiliyor muyum lan? Vallahi ekleyebiliyorum. Nasıl görünecek? He, yani. Hiç yoktan iyidir. İyi, eve doğru dönelim. Hala sağ salimiz. Hala tek parçayız. Bu güzel haber işte. Aa hayır, hayır. Aa az daha görevi iptal ediyordum. Lan biz getirme görevi için buradayız. Az daha görevi iptal ediyordum. Heh, şunu alacağız. Lan iyi ki son anda fark ettim ya. Gece vakti eve döneceğiz. Gel. Tek sen sıkıntı yok. Tek sen sıkıntı da olabilir. Olmadı. Güzel. Demir dövelim de ikinci mızrağımı da artık demirden yapayım. En azından fırlatma riskini alabilme ihtimalim olsun. Burada kirli toprak. Bak normalde %100 ıslanınca yağmurda dışarıda üşüyorduk. Herhalde yeni gelen sivit mivit bir şeyler giyince düzeldi bu iş. Gel. 1 vs 1. Tavuk var arkanda biliyor musun? Ben en ilgileneceğine git tavuk ye. Hadi gel. Şu an zar zor görüyorum.
Ama Jekiyim bu işi halleder. Lan tavuk. Önüme atladın ya la. Vallahi sağ ol. Et severiz. Bu tavuklardan da aslında öldürünce bir tane falan yumurta çıksa güzel <laughs> olurmuş. Bazı modlarda veyahut da mod paketlerinde öyle şeyler var. Burayı açalım. Sıcak bir yuvamız olduğunu hissedelim. Kapısı açık. Penceresi açık. Ama olsun. Şu iki yardım bandajını yanımda dursun hatta. Birini kullan. Bunu içeri, bunu içeri. Şunu içeri. Bunu da içeri. Başka. Heh, yemekler. Bunun craft'ı var mıydı? Konserve armutun craft'ı yok. Direkt yemek için. Tamam, dursun üzerinde. Bunu at. Bakın craft için tam eski usul. Eskiden yaptığım gibi. Yiyecek içecek burada craft için tutacaklarımı ayrı tutuyorum. Burası sadece craft için. Burada da yemek craft'ı ve sağlık craft'ı için tutacaklarımı ayrı tutuyorum. Şu bir kase yemek dursun şimdilik burada. Bir sürü de içecek var. Onları da atayım içeri. Bu kısmı bilerek gösteriyorum. Kesmeyeyim de. Burada ne var? İçeri alınacak bir şey yok. Başka burada da yok zaten. Tamam. Artık bu bölümde yapacak bir şey yok. Sabah olmasını bekleyip ben burada birazcık çalışırım. Sabah olmasını bekleyip ödülümüzü alacağız. Bir sonraki bölümde de ne yaparız biliyor musunuz? Görev dışında, görev haricinde çevredeki şu binaları lootlamaya çalışırız. En azından birazcık daha toparlamış oluruz. Çünkü 7. güne yaklaşıyoruz ve biz çok gerideyiz. Talihli yağmacıyı arttırabilirim. Şu an onu yapacağım. 3 seviyemiz vardı. 3'ünü de talihli yağmacıya verdim. Ve daha hızlı yağmalıyoruz bu şekilde. Tamam, güzel. Silah çıkma ihtimalimiz artsın ki birazcık daha rahat olalım. Bu kaç vuruyor şimdi? Modsuz. 30 vuruyor. Çok kötü. Modlu 33 vuruyor. Yani. Tamam, sabah olmasını bekleyelim hadi. Yeni ve güneşli bir günden herkese merhaba. Evet, ertesi gün oldu. Ulan şöyle bir şey yapmak niye hiç aklıma gelmedi ki? Kapının önüne şunlardan demir kapaklardan 2 tane koyuyorum. En son seviyesine güçlendirdim bir de. Buradan gelecek işte. Köpektir, carttır, işte zombidir, carttır, curttur ne vardır. Bunlar böyle olduğu zaman duvara da saldırmayacaklar. Buradan bana gelmeye çalışacaklar. Ben ne yapacağım? Mızraktan çat çut çat çut. Bu kadar basit ya. Biraz önce öyle bir şey oldu da. Yani çok da kullanışlı bir şeydi.
Senden bir görevimizi alalım, ödülümüzü alalım, sonra bölümü bitirelim.
Many thanks. What a wonderful day.
Tahta yay şeması mı, pompalı tüfek fişeği mi? Bak yine pompalı tüfek fişeği verdin bana. Pompalı tüfek fişeği şu an pompalı tüfek yapmadığım için çok elzem değil. Tahta yay şeması her zaman lazım olacak bir şey. Ben yay şemasını alıyorum. Tamam. Teşekkürler. Şimdilik iş almayayım. Şunu da okuyayım. Bir beceri puanım var. Okçuluğa verin mi lan onu da? Hı? Şu dandik yayda değil de gider adam akıllı bir yay yaparız. Hadi verdim gitti. Mesela yay diyelim. Tahta yay. 6 tane yay arbale parçası falan falan. Bu bende vardı. 8 tane falan bende vardı. İyi dayanamadım. Onu da yapayım da öyle bitireyim görevi. Yay. Demir tahta yapıştırıcı. Tahta. Yapıştırıcı. Deri. Başka? Bant. Bant. Bant var mı? Bant niye yok? Yap bir 18 tane bant ya. Yapıştırıcı her zaman yaparız. Hop. Bunu hurdaya çıkar ve tahta yay. Neyse o zaman şu ok atışıyla bölümü bitiriyorum. Evin altında bu arada demir madeni buldum. Bir yandan da onu kazacağım. Yani hem demir madeni hem kendimize bir bunker açacağız. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Umarım eğlenmişsinizdir. Bakalım ben güzel şöyle bir tam böyle 1080p Ultra'da video çekebilecek bir bilgisayar toplayabilirsem benim için çok güzel olacak. Kendinize iyi bakın o zaman. İyi günler, iyi oyunlar.